Abi. Balık mı yakalayacaksınız? Balık mı yakalayacaksınız siz? Evet, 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 evet. Balık, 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 balık. Only one fish, only one fish please. One. Yes, one fish. Evet, yakalamaya gidiyoruz KUZEY. KUZEY balık yakalamaya gidiyoruz. Çabuk git, çabuk, çabuk, çabuk balıkların yanına git.
Bir sürü balık olursa elimi ısırır bak.
Çabuk balıkların yanına. Elini ısırmaz. Gel abiyle. Gel, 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 gel.
Gel bak.
Gel, gel yakalayacak, gel. Çabuk.
Onlar elimden daha da büyük.
Çabuk, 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 çabuk. Gel, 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 gel balık.
Elimi kaparak
Bak balık yakalayacak abi. Hadi. Hadi balık yakalıyor. Hadi. Haydi. Evet, balıklar geldi. Bak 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 abinin yanına git. Git abinin yanına. Evet. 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 Evet, balıklar yakalandı. Bak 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 bak. Bir tane. Al bir tane. Al eline, al eline, al eline.
Söyleyince.
Tutabilirsin. Tutabilirsin, hadi tut. Elle hadi.
Söyleyince.
Çabuk hadi al. Hadi.
Söyleyince.
Yaklaş.
Bekle.
Hadi yaklaş, çabuk çabuk çabuk. Ölecekler, çabuk al.
Bazılarından çıkacak.
Al. Al al elini al. Al suya at. Al suya at. Al suya at çabuk, ölecek çabuk. Çabuk suya al. Al çabuk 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 al elini. Tut kuyruğundan. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 ölecek çabuk. Balığı yakala, balığı yakala balığı. Çabuk yakala balığı. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Sana doğru geliyor.
Çabuk al al al. Ölecek ama çabuk al. Ölecek. Al al al. Al balığı al al elini. Tut kuyruğundan, tut kuyruğundan. Tut kuyruğundan. Çabuk çabuk ölecek hadi.
Hareket ediyor.
Hadi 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 ölüyor ölüyor çabuk. Çabuk. Tutsana. Tut tut. Catch the fish, catch the fish.
Salıyor mu?
Tut. Ölüyor ölüyor çabuk. Ölmesin. Çabuk al. Çabuk al. Al al eline. Al eline al. Ölüyor ama hayvan ölüyor. Çabuk al. Ölecek hayvan, alsana balığı. Yeah, take it. Not die. Don't, it will die. <laughs> Konuşamadım İngilizce. Heyecandan. Ah.
Tutamadım. Çok hareket ediyorlar.
Ne yapıyor?
Durmuyor.
E tutsaydın ya. Balık tutmak istiyordun ya. Thank you very much.
Ben tutar, ben tam tutarken hareket ediyorlar böyle. Şupur şupur hareket ediyor.
Nasıl şapır şapır gidiyor?
Hareket ederken tutamam onu.
Nasıl tutamıyorsun ya? Tutsaydın ya.
Çok hızlı.
Nasıl çok hızlı? Ne kadar hızlı?
Çok hızlı zıplıyorlar.
Elinle tutabilirdin.
Yakalayamadım. Çok hızlı zıplıyorlar.
Evet.
Yakalasın sana doğru geliyor, sen
Kuyruğunu böyle sallıyor.
Hep zıplıyorlar böyle.
kaçıyorsun.
Kuyruğunu sallıyor hep böyle.
Orada Mavrova'ya bağlanıyor biraz gidince.
Boş ver o zaman.
Gideyim mi diye.
Ya Mavrova şu an orada.
Hı?
Gideyim diye mi?
Nereye gideyim diye.
Nereye gideceksin?
Balık böyle neden zıplıyor?
Mavrova'da kırk beş dakika gerek yok.
Suya girmek istiyor. Yok yok, Mavrova'yı boş ver.
Ha?
Alıp suya neden atmadın balığı?
Hayır.
Çok.
Altı yanıyor.
Neyin alt?
Alsaydın ya.
Pişiyordu.
Ne?
Ama alacaktın balığı eline.
Taş.
Çok sıcak yerler diye.
<laughs> Yerler sıcak diye alamam.
Sen balıktan korkmadın yani.
Yerler sıcak diye zıplıyor.
Olmaz.
Yerler sıcak diye mi zıplıyordu?
Alırken zıpladı tık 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 tık.
Gel buradaki balıklara bakalım. Gel gel. Gel, başka balık var mı burada?
Arabanın kapısını açabilir miyim?
Bak.
Su alacağız su.
Bak. Aa, buradakiler çok küçük. Ben yavru olanları istiyorum.
Hayır, bir kere tutturdu adam, bir daha olmaz.
Yavru.
Tut elinle.
Yavru balıkları.
Sen tut elinle. Tutamaz mısın bir tane? Tut, uzat eline. E gir suya, tut bir tane.
Tamam.
Neden tutamazsın?
Küçük yavru balıklardan istiyorum.
Tutabilirsin bence bu balıklardan.
Sen tut.
Sen tutabilirsin bence.
Yavru balıklardan.
Tut tut. Gir suya, tut bir tane. Tutmayacaksın mı? He?
İstiyorum.
He?
Ha, neden arabanın içine girdi?
Git arabaya sen de bakın ne yapıyorlar? Arabaya mı biniyorlar? Ne yapıyorlar?
Bırak. Ne yapıyorsun? Ben de su içeceğim.
Balığı neden tutamadığını anlatsana bana.
Bak da, daha gene.
Çok zıpladı.
He?
Ben yavru olanları istiyorum.
Amca büyüklerden tutabiliyor. Yavrular korkar ki suyun dışına çıkınca daha az yaşar hep. Bak gene yakalıyor galiba.
Nasıl tutamadın balığı ya? He? Şimdi ne yapacağız? Yeni balık tutacağız mı?
Ama yavru.
Nasıl yavru?
Onlar küçücük böyle. Onlar zıplayamaz böyle. Bırak, yavru olanlar zıplayamaz.
Ama yavru olanlar da suyun dışına çıktı mı çabuk ölür.
Onlar çıkmıyor, ölüyor.
Evet onlar küçük ya, canı onların ne kadarcık?
Ne kadarcık?
Azıcık.
Bu kadarcık.
Şu kadarcık canları var onların. Ölür onlar hemen.
Neredeyse ölecekti suya atılmasaydı.
Evet.
Onlar dışarıda ölüyorlar ya.
Yavrular küçükler çabucak ölür.
Suyun içinde yaşayabiliyorlar ya.
Yazık değil mi?
Ne kadarcık canı varmış?
O, o zaman liplerle tutalım küçük balıkları. Böyle tutalım küçük balığı. Hop. Suya atıp geri çekip
Böyle çekeceğiz mi? Böyle.
çekip yeniden suya atıp çekip yeniden suya atıp.
Ha, yem var mı? Ne takacağız ucuna?
Ekmek.
Ekmek.
Ben arabaya gidiyorum.
Sen arabadan ekmek al.
Neden arabaya gidiyorsun? Ekmek almaya mı gidiyorsun?
Ekmek var mı arabada?
Pasta.
Var var.
Ee, arabada ekmek var mı? O ne? Dışarıda aç onu, arabaya dökme. Arabaya dökülür, arabaya dökülür, arabaya dökülür. Anne yardım et.
Ne o?
Yardım et, bir şey al, arabaya döküyor. Çok yaramaz bu be ya.
Dur dur dur.
Hey, Volvo'nun ışıkları yandı. KUZEY. Volvo'nun ışıkları yandı, neden?
Domates var. Değil mi?
Bak. Nasıl aşağı.
Kapatayım mı seni oraya? Kuşlar var. Sen giderken orada gidersin. Hadi kapatıyorum. Kapatıyorum. Gir gir, elini tutar. Bir yere çarpma. Otur o şey koltuğun üstüne.
Hey, KUZEY orada kalamaz.
İçeriden açılıyor mu?
Oradan düğmeden. Aşağıda düğme. Ne oldu? Hadi çık dışarı.
Tamam, böyle açık bagaj havadar havadar gitsin o.
Böyle mi gitmek istiyorsun?
Evet. Kapat.
Kapatıyorum.
Tamam, bir şey olmaz zaten, Volvo yani. Kaza olsa da hiçbir şey olmaz buna burada.
Oraya bir yatak koysak yatsın.
Tamam hadi bay bay. Bay bay.
He, onu orada yatıralım biz ya.
Bak ben sana içeriden bakacağım.
Bay bay KUZEY.
Hadi gidelim.